Hepinize merhaba arkadaşlar. Faşist Türkiye serimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ben s- kaydı başlatmadan biraz ilerlettim paramız falan biriksin diye, askeri gücümüz yükselsin diye falan. İnsan gücümüz yükselsin diye. Şöyle bir danışmanımız vefat etmiş, hemen danışman atayalım. Yüce mahkemeyi yükseltelim. Ama bu kadar yeterli, ordu basacağız çünkü. Ordularımız en son Birleşik Krallık'la yaptığımız savaşta çoğunu kaybetmiştik. Şunlara bir casus gönderelim. Kanunlar gelmiş, hemen kanunları atayalım. Başka yok, tamam. Şimdi bir yüz K'lık asker basacağım. yirmi ver, yirmi, on beş, on beş, on beş, on beş, tamamdır. Paramızın yarısı gitti yani. Çok da problem yok. iki yüz K'lık ordumuz oldu şu an toplam. Daha da çok basacağız yani. Hedefim bir milyon falan. Çünkü hiç bir milyon falan yapmazsak hiçbir şekilde biz bu Birleşik Krallığı'nı yenemeyiz. Adamlar da gün geçtikçe daha da çok büyüyor. Daha da çok güçleniyor. Bayağı güçlüler bize karşı. altı nokta bir ekonomileri var. Bizim bir nokta dokuz. Hemen kabul edelim. Şöyle biz şey yapalım ya. İran'a karşı savaş açalım. Şu an çünkü Orta Doğu'ya doğru ilerlemekten başka çaremiz yok. Zaten Avrupa'da gidebileceğimiz yere kadar geldik. Burada belki bir Polonya'yı falan alırız. Ama onun dışında çok bir şey yapamayız. Ukrayna'yı falan alırız. Bu küçük ülkeleri falan alırız yani. Şimdi hemen savaşı başlatalım. Ordu bakımını fullleyelim. Zaten İran'ı rahat bir şekilde alırız bence. Çok da bir ordusu yoktur bunların. Aynen. Başkenti de aldık. Kolay bir savaş oldu. Savaşta kazandık. Ne yapalım şimdi şöyle. Şuraları alalım. Tahran'ı da alalım. Başkentine kadar gidelim. Şuraları alalım. Buradan şöyle Türkmenistan'la bir bağlantımız olsun. Çünkü oraları alacağım. Hatta şuralarla da bağlantımız olsun. Oraları da almayı düşünüyorum yani. Çok da agresif genişlememiz artmasın da. İyi, elde idealdir. Tamam, zaten puanımız bitti. kırk dörde kadar geldik. Agresif genişlememiz kırk dört, herhangi bir problem yok. Order'ımızı tekrardan Ankara'ya götürelim. İran'da dünyanın yirmi yedincisi konumuna düştü, geriledi. Hemen yurt inşası yapalım. Din dönüşümünü yapalım. Bir askeri gücümüz de birikmeye devam etsin. Tekrardan bir asker basacağım. Hemen Hindistan'la da bir ilişkilerimizi geliştirelim. Çünkü onlar da çok güçlü bir devlet. Hemen danışmanlarımızı atayalım. Ordu hareket hızını arttıralım. Bence önemli. Bunları bir casus gönderelim. Ordu sayılarına bakalım. Amerika saldırmazlık paktı imzalamak istiyormuş. Kabul edelim. Önemli.
Hemen şeyimiz bir düşsün. Agresif genişlememiz. Irak'a doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Irak, Suudi Arabistan, Yemen, Mısır falan o taraflara ilerleyeceğim. Biz niye bunlarla savaşa girdik? Çünkü Tunus'la savaş açmışlar. Fakat Tunus bize mi bağlıyor? İttifakmışız biz Tunus'la. Bunlar güçlü müdür? Şöyle bakarsak. Gerek yok. Yani Tunus'un kaybetmesi çok da önemli değil. Kazanması da çok önemli değil. E ne aldınız kral? Yani niye savaştınız? Her neyse şimdi biz ne yapalım? Ekonomimizi yükseltelim bence en önemlisi. Ya da bir dakika, ekonomi yükseltmeden önce ordu basalım. yüz K'lık bir daha bir ordu basalım. Ne oldu? Casusluk görevi tamamlanmış. Hemen ona bakalım. Sıfır diyor, nasıl ya? Bunlar savaşta. O zaman düşene de bir tekme biz atmalıyız bence. Ee, ordularımızı oraya gönderelim. Hemen savaşalım Hindistan'la, zaten orduları da yok. Çok rahat bir şekilde onlara karşı galibiyet elde ederiz. Hemen şu ordu da basılsın. Tamam. Şeyimizi atayalım. Ne oldu? Afganistan'ı falan bıraktılar he. Bunlar bizi rakip eklemiş. Çok kötü oldu. Ya Hindistan'la savaşsaydık daha iyiydi. Bunlarda ne var? Asiler işgal etmeye başlamış. Çin ne kadar güçlü? Çin çok güçlü değil fakat Asiler alsın buraları. Çünkü biz onlardan rahat bir şekilde alırız. Bunlar Çin'e bağlı olduğu için uğraştırır bizi. Ordularımızı başkentimize geri götürelim. Bunlarla ilişki durumumuzu bir düzeltelim. Para gönderelim. Çünkü ilişki geliştiremiyoruz. Sadece para gönderip ilişki geliştiririz. Savaş açarlarsa sıkıntı olur yani. Kaybederiz çünkü her türlü kaybederiz. Şunlara bir tekrar casus gönderelim. Agresif genişlememiz yirmi üç. Birazcık daha düşsün. İtalya ile bir tekrardan şey yapalım. İlişki geliştirelim. İspanya ile ilişki geliştirelim. Bir de olabiliyorsak aslında Amerika ile olmak da çok zor. Eksi otuz dokuz diyor. Polonya. Polonya olabilir biliyor musun? Eksi yirmi altı diyor. Birazcık daha beklersek bence Polonya ile rahat bir şekilde oluruz. doksan dokuz eksi bir diyor. Bir yıl bekleyelim. Eksi üçe düştü. Bir dakika.
sıfır tamam. Polonya ile de ittifak olduk. Çok iyi. Şimdi İtalya ile ittifak olmuş muyduk? Olmamıştık. Hemen onlara da armağan gönderip hemen şey olalım. İttifak olalım. İttifak oluşturalım. Abi bir dur, daha daha yeni ittifak olmuştuk. Ya bu Tunus'la bizim hemen ittifak bitsin ya. Üzerimize sıkıntı çıkarıyor bunlar. Tamam, her neyse bizim ilgilendiren bir konu yok. on iki, on bir, on, on yani on ikide şu an şey agresif genişlememiz. İtalya ile bir tekrardan ilişki geliştirelim. İspanya'ya ne oldu? İspanya o Birleşik Krallık orayı fethetmiş. Bunlara inşallah bir daha koalisyon kurulur. Azerbaycan İran'a savaş açmış. Hemen desteğimizi verelim. Ordularımızı da götürelim. Yalnız buraları biz alacaktık ya. Kötü oldu bu Azerbaycan'la İran'ın savaşması. Sonuç olarak ne yaptınız yani? Harbi ne yaptın? Şey değişmemiş yani. Her neyse problem yok. Hemen tekrardan bir ittifaklığımızı yenileyelim onlarla. Şeye para gönderelim. İtalya'ya para gönderelim. Onlarla da tekrardan ittifak olalım. Tunus'la da ittifakımız bitti. Bu da iyi oldu. Yani herkese savaş açıyordu. İtalya'yla da tekrardan olduk. Ordularımızı böyle bir şeye götürelim. Irak sınırına götürelim. Irak'la savaşacağım. İran hatta bütün topraklarını almayı düşünüyorum. Şöyle hemen başkent alalım. Tamam, savaşı kazandık. Talepte bulun diyelim. Şimdi şuraları alsak. Şöyle. Şuraya kadar inelim. Kaç oldu? yirmi. Tamam. Artmadı yani, çok da artmadı. yirmi dört bir şey olmaz yani. Hemen ordularımızı Ankara'ya geri götürelim. Kanunlarda bir tane kanun gelmiş. Hemen onu da benimseyelim reformu. İlleri dönüştürelim. Din dönüşümü yapalım. Ondan sonra Polonya Rusya ile savaştaymış. Desteğimizi verelim. Zaten Rusya da artık herhalde büyük ihtimalle kayboldu. Yani haritadan silindi. Yani şunlara bir şey açılsa aslında koalisyon çok iyi olacak. Ama tabii güçlü ülkelerin açması lazım. Yani Amerika gibi. Ondan sonra Polonya, İtalya, başka neresi var? Güçlü Endonezya, Nijerya, Kolombiya gibi ülkelerin bunlara karşı koalisyon kurması lazım ki güçlenelim biz. Ya buradaki devletleri bıraksalar biz onları takır takır işgal ederiz tekrardan. Fethederiz. Hemen şunu random bir şekilde verelim. Dünya harikasını inşa edelim.
Sonra Arabistan kimle savaşıyor? Yani bayağı bir ülkeyle savaşmış. Sonuç olarak ne olmuş? Yemen büyümüş. Topraklarını büyütmüş Yemen. Biz de Arabistan'ı alacağız tabi. Burada ne var? Sığır var. Petrol var mı petrol mesela? Aynen, petrol de var. Şöyle ne yapalım? Bir ordu daha basalım yüz K'lık. Şunu fazla verdik kız. Aynen, sonra nereye de Ankara'da tekrardan yüz K'lık bir ordu basalım. Hatta bir daha yüz K'lık ordu basacağım. Şu artsın insan gücümüz. İtalya tekrardan Tunus'la savaşlamış. Ya bu adamlar her ateşkes sonrası Tunus'la savaşa giriyor. Yalnız Birleşik Krallığa kimse şey kurmadı, koalisyon kurmadı. Bu da kötü oldu bizim için. Koalisyon kurulsa çok çok iyi olurdu. Bir daha yüz K'lık ordu basacağım. Ya ben gene şeyi unuttum. Birleşik Krallığa gönderdiğim casusa bakmayı. Tekrardan bir yüz K'lık ordumuzu basalım. Ne kadar para götürüyor? dokuz K bir para götürüyor. Bunları Azerbaycan'da tekrardan İran'la savaşa girmiş. Hemen desteğimizi verelim. Ordularımızı götürelim İran'a. Tamam, kolay bir şekilde buraya da galip geldik. Ne kadar siz bunlarla her ateşkes sonrası gene savaşıyorsunuz. Herhangi bir toprak alımı falan gerçekleştirmiyor yani. Niye savaşıyorsun? Ve ordularımızı başkentimize götürelim. Agresif genişlememiz kaç? bir nokta yedi. O zaman hemen Suudi Arabistan mı yoksa oğlum biz şey Birleşik Krallığa casus göndermedik mi? Şuna bir casus gönderelim Mısır'a. Ondan sonra bir Birleşik Krallığa götürelim casus. Aynen, hemen bakılsın onların ordu sayısı. Hedefim orayı fethetmek. Mısır'ı fethetmek yani Mısır'a doğru ilerlemek. Hükümetten bir yolsuzluğumuzu arttıralım yani. Yüce Mahkemeyi yükseltelim. Avantaj puanı şey yapalım. Random bir şekilde verelim. Casusluk görevimiz gelmiş, hemen bakalım. doksan yedi K'lık ordusu varmış. Çok rahat bir şekilde burayı alırız. Hemen hakaret edelim. Bunlarla savaşımızı başlatalım. Orduyu da yapay zekaya bırakalım. Zaten bayağı bir ordumuz var yani, rahat bir şekilde galip gelebileceğimiz yer. Tamam, kazandık savaşı şimdi.
Buraları alalım. Kaç şu an? on altı, on sekiz falan, tamam. Şurası oranın, onların değilmiş. Şöyle. Şöyle alalım. Ondan sonra şu nehri alalım. Nehrin ismini unuttum. Ama önemli bir nehir. Yani oradan toprakları alalım. Şöyle şuraya kadar ilerlesek yeterli. Şuraları da alalım. Çok iyi. Sonra ne yapabiliriz? Hükümet biçimi dönüştüremiyoruz. Buradan tazminat alalım. Bir de bunlardan bir altın alalım. Çok iyi. Sonra ordularımıza tekrardan Ankara'mıza götürelim. Yurt inşamızı yapalım. Casusluk görevi gelmiş. dokuz yüz yirmi üç K'lık bir ordusu varmış bunların. Yani güçler bayağı. Bunlar Avusturya ile savaştaymış. Bunlar da. Bir dakika oğlum. Ordu gitmesin ya. Gerek yok. Libya, Libya ile savaşmasanız daha iyi. Libya'yı yani ben fethetmeyi düşünüyordum. Burayı kim almış? Etiyopya almış. Hem biz ordularımızı geri götürelim. Ankara'da zaten ordularımız tamam. Ne olmuş? İtalya buranın hepsini fethetmiş. Kötü oldu şahsen. Ya ben buraları alacaktım. Buralar benim olacaktı. İspanya da burada kalmış. otuz dördüncü olmuş. otuz dördüncüye düşmüşler yani baya. Bak tekrar İran'la savaşıyorsunuz. Herhangi bir... Bak bu sefer toprak alın bari ya. Yani boşa ordu kaybı yapıyorsunuz. Bizim ordu gelmeden savaşı kazandılar zaten. Bak gene gene bir şey almadılar yani. Amaç ne? Mesela Azerbaycan ne? Sünni. Burayı Sünni yapmışlar, tamam. Tamam. Büyük ihtimalle hükümeti falan dönüştürüyorlar. Ne yapalım? Dünya harikasını inşa edelim. Aynen. Hierapolis. Ee, piramitleri inşa edelim. İskenderiye Kütüphanesi'nde inşa edelim. Tekrardan Birleşik Krallık bizi rakipler eklemiş. Herhangi bir problem yok bunlara. Savaş açmazlar büyük ihtimalle bize. Açarlarsa sıkıntı tabi. Nijerya da bizi eklemiş yani. Nijerya. Kral bizi niye ekliyorsun rakiplere ya? İttifaklığımız sona erdi Polonya'yla. Yenileyebilir miyiz? Bilmiyorum. Belki yenileriz, belki yenileyemeyiz. Şöyle paramızı gönderelim. Eksi yirmi beş de büyük ihtimalle yenileyemeyeceğiz. Aynen eksi sekiz diyor. Pek de problem yok. Yalnız Kırım'da ne oluyor? Kırım'da isyancılar mı çıkıyor? Bilmiyorum. Şimdi o zaman biz Cezayir Savaşı'na girelim. Tamam. Kabul edelim yani. Bunlar kimle? Sudan'la savaşta yani bir sürü ülkeyle savaşa giren. Biz şuradan bir Filistin'de alalım. Aradan çıkarmış olalım. Ne oldu lan? Kral bizi, bize niye asker gönderdiniz yani?
Hemen Filistin'de aldık. Şuraları kendimize alalım. Tamamdır. Bayağı bir güçlendik yani bu bölüm. Bayağı bir savaş yaptık. Ee, ne yapalım? Bina falan inşa edelim. Mesela limanı inşa etsek. Paramız hepsi gitti ya. Şuraya da inşa edelim, tamam. Bir ordu basımı tekrardan yapacağım. Azerbaycan bir savaşı çağırmış yani. Kral gene İran'la mı savaşa girdin? Yani başka bir şey de almıyorsun. Artık toprak al şuradan. E gene herhangi bir şey almadı. Yani niye savaşıyorsun ki o zaman yani? Can sıkıntısı mı gider gideriyorsun? Güneş diyor. Altın dönemiz herhalde. İtalya ile ilişki geliştirelim. Ondan sonra biraz para gönderelim tabii. Daha hızlı ilişkilerimiz gelişsin diye. Neymiş? Medeniyetimiz altın çağında. Hemen İtalya'ya tekrardan para gönderelim. Eksi dokuz diyor. Yani bizi bekletecek bunlar da. yirmi dört nokta dört. Polonya'yı Amerika fethetmiş. Polonya diye görünürde bir devlet kalmamış. Yani ülkeler çok güçleniyor. Bizim de güçlenmemiz lazım. Hiva Hanlığı kurulmuş. Bir de Astarabat kurulmuş. Birazcık agresif genişlememiz düşsün. İtalya ile şey olup ittifak olup Suudi Arabistan'a karşı savaş başlatacağım. İtalya'ya da ittifak olduk. Çok iyi. Bir ordu basalım. yüz K. Paramız bu sefer yetecek, tamam. Artık daha da çok para alıyor bizden ordu basmak için. Yani dört beş K'lardan on iki on üç K'lara geldik. Fakat ordu durumumuz şu an çok iyi. altı yüz K'lık bir ordumuz var. Hemen Suudi Arabistan Savaşı'nda başlatalım. Ama Azerbaycan Suudi Arabistan'la ne ittifak ne zaman bitiyor? Bence savaşı açalım. Savaştan sonra biz tekrardan Azerbaycan'la ittifak oluruz. Zaten Azerbaycan'dan toprak almayacağız yani. Ama onların askerleri kaybetmesin yani. Göndermesinler askerlerini. Buraları alalım. Yemen'i de alacağım yani. Yemen'de zaten çok güçlü değildir muhtemelen. Böyle bütün topraklarını alalım Suudi Arabistan'ın. Aynen. Ordularımızı da tekrardan Ankara'ya götürelim. Azerbaycan'la ilişki geliştirelim. Yurtları inşa edelim. Hemen şöyle armağan gönderelim Murat Osmanlı'ya.
Eksi artı yirmi bir, artı yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Tamam, bir daha para gönderişimizde büyük ihtimalle oluruz. Şöyle aynen olduk Azerbaycan'la da ittifak. İşte birazcık şeyimiz düşsün. Yemen'in gücü kaç? otuz iki. Yemen'i rahat bir şekilde alırız. Etiyopya sıkıntı. Etiyopya ile bir ilişki geliştirelim, ne olur ne olmaz. Burada hani Birleşik Arap Emirlikleri var. Sebep? İki tane Katar var. Birisi Azerbaycan'a bağlı, birisi normal, bağımsız. Değişik. Orta Doğu'da savaşlar sürüyor yani. Şöyle ordularımızı tekrardan Ankara'ya götürelim. Bir ne yapalım? Şeye yükseltelim. Başkentimizi yükseltelim. Bina basalım ya. Aynen, liman basalım tekrardan şuralara. Sonra fabrika basalım ama fabrikayı tabii her yere basamayız. Şu kadar yere fabrika basmak bile bütün paramızı götürdü. İstanbul'a basalım. İstanbul önemli. Ankara'ya basalım. Önemli şehirlerimize de basalım yani. Ekonomimizi yükseltelim mi? Şu an o kadar paramız yok yani. Birazcık yükseldi en azından. Şu an ekonomimiz kaç? dört nokta yedi. Birleşik Krallık on iki nokta altı, yani yaklaşık bizim üç katımız. Ya bu adamları daha ne zaman baksam agresif gelişimleri yüksek oluyor. Çok güçler yani, Avrupa'nın neredeyse birçoğuna hakimler. Biz de onlara karşı bir şey yapamıyoruz yani. Şöyle bizim agresif gelişimimiz kaç? beş nokta iki. O zaman Yemen'le savaşımızı başlatalım. Hemen bunları da hızlı bir şekilde fethederiz. Evet, Yemen'in de her yerini almayı düşünüyorum. Evet, talepte bulun diyelim. Fırça diyelim. Ee, her yeri alsak ne kadar olur ki? Çok da olacağını düşünmüyorum ya. otuz falan koymaz. Hemen, hemen her yeri alalım. Aynen yirmi. yirmi agresif gençlerimiz oldu. Hemen ordularımızı Ankara'ya götürelim. Böyle bir yurt dönüşümü yapalım. Din dönüşümü yapalım. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.